On parmağınızın her bir dokunuşunu destekleyen bin dört yüz kırk p çözünürlükteki ekrana, sadece bir saatten kısa bir sürede yüzde seksene kadar şarj olabilen pile sahip Lenovo Carbon X bire gelin bir yakından bakalım. Dokunmatik ekran dedik ama bilgisayarınızı dokunmadan da kullanabilirsiniz. Sesli ve on farklı el işaretli komut özelliği sayesinde siz de evinizde küçük bir azınlık raporu canlandırabilirsiniz. Klavyenin üst bölümündeki dokunmatik paneldeki tuşlar kullanılan programa göre otomatik olarak değişiyor. Örneğin sohbet modundayken tek tuşla dosya gönderebiliyorsunuz. Bu tuşlara kırk beş ayrı fonksiyon atanabiliyor. Quad H D yani H D'nin dört katı kadar piksel barındıran bin dört yüz kırk p çözünürlükte ekran içerikleri pürüzsüz, metinleri ise keskin gösteriyor. X birin on dört inç gibi küçük bir boyutta bu çözünürlüğe ulaşması da güzel. Carbon X bir, Intel'in i beş ve i yedi işlemcileriyle geliyor. İsteyen kullanıcılar bütçelerine göre işlemci seçimi yapabiliyor. İşlemciye gömülü H D dört bin dört yüz grafik çipi, güncel oyunları orta ayarlarda yedi yüz yirmi p çözünürlükte oynatabiliyor. Rapid Charge teknolojisi gezmeyi sevenlere göz kırpıyor. Bir saatten kısa bir süre içerisinde toplam pilin yüzde seksenini doldurmak mümkün. Elektrik prizine bağlı kaldıkça dizüstü bilgisayar kullanmanın ne manası var? Şipşak doldurun, çıkın.